Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nergiz. Bugün sizlerle birlikte Hello Kitty beslenme çantası hazırlama oyunu oynuyoruz. Çok e, değişik bir oyun. Böyle bir oyuna yeni rastladık. E, Hello Kitty beslenme çantası hazırlama. Bakalım açılsın bakalım. Açıl. Ay, pardon. Hello Kitty beslenme çantası. Hello Kitty okula gidiyor. Ben bunu e, videoyu başlatmadan önce oynadım. Videoyu başlattım sanmışım, başlatmamışım. Tamam. Hangisini yapalım? Tost mu kek mi? Tosttan başlayalım. That's all. Ee, gözümü kapalı seçeceğim. Çeviriyorum. Seçtim. Bu çıktı. Bu tabak çıktı arkadaşlar. Ee, ekmeği de gözüm kapalı seçeceğim. Seçmemiş miyim? Hmm, bunu seçeceğim ya. Pembe daha uygun. <laughs> Ya da bu rengarenk şey daha uygun tabağına. Gözüm kapat seçmeyeceğim. Bunu böyle döküyoruz. Birazcık ha, tabletimizi koyacakmışız. Ha, bitti mi? Bunu da dökelim. Telefonu değiştirmeye gerek yok arkadaşlar. Ben e, yeni öğrendim bunu. Tuzumuz da bu neydi? Siyah biber. Siyah tuz pardon. <laughs> Bunu şimdi ha, çeviriyoruz. Çevir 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 çevir. Yeter mi? Tamam yeter. Bunu da birazcık döküyoruz. Şöyle aferin bize. Çok güzel bir şey yaptık. Bunu şimdi bandırıyoruz. Şöyle şekilde şekilli şukullu dağıtıyoruz. Evet. Dağıt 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 dağıttım. Geri kalanı da bir sonrakinde. Bir e, sandviçte marul olmazsa olmazımız. Kestik. Marullarımızı yerleştirelim. Biz yerleştirmiyor muyuz? Hainler. Bir de kaşar olmazsa olmazımız. Bir de salatalık, soğan falan da onlar da olmazsa olmazımız. Onları da şimdi koymayı planlıyoruz. Aa, iki tane mi koyma hakkımız var? Ya bana öyle söylenmedi. Bundan da hemen şöyle bakalım, bir bakalım. Mor. That's our mine, yeah. Come to me something that I feel. Uh, uh, uh. Bir takipçim benden Toca Life çekmemi istedi ama Toca Life çekemiyorum. Çünkü e, <clears throat> İşte açılmıyor. Videoya basınca böyle işte bana ne ver bu? Aç bakayım. Aa, sticker. Wow. Wow. Hadi bunu yapalım. Okey. <clears throat> Aa, böyle olsun. Bu renk güzelmiş. That's mine. Yeah. Come tell me something I feel. Böyle kalpler de dolduracağım. Oh oh oh, don't you want me like I want you, baby. <clears throat> Bir tane buraya. Bir tane kalp. Şöyle. <clears throat> Boğazım acıyor. <clears throat> Evet, bir tane buraya böyle Hello Kitty koyalım. Tamam. Come tell me something not the feel. Oh, oh, oh. Don't you want. Aa, şeyle şey aynı yapmıştık. Kapat kız. Kapattık. Aferin bize. A patı patı a patı patı a patı. Açalım. Ye. Bas. Aa, bastıracağız. Oha lan. Pardon arkadaşlar. Hello Kitty beslenme çantası. Come tell me something not the feel. Oh, oh, don't you want me like I want you. Burası okul mu beslenme yeri mi anlamadım. Bu ne? Ha. <clears throat> Kek yapalım. Hamburger yapmak istiyorum ama ben. Şöyle. Küçük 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 küçük. <clears throat> Şeker. Değil mi bu şeker? Yumurta. Hadi yumurta kıralım. Yumurta kırmayı çok seviyorum. Şak. Çak. Bir tane. Evet. Milk. Milk. Döktük. Come tell me something not to feel. Oh, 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 don't you? Ra. Lan üstümüze tuttu. Temizle temizle temizle. Ya ya ya. Ya bu niye üstümüze dökülüyor? Ha. Eee, nam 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 nam. Eee, Hello Kitty pembe olduğu için kırmızı yok mu? Pembe yapalım o zaman. Come tell me something. Dur bakalım.
Tamam, bu pembe güzelmiş. Bunu yapacağım. Evet. Ee, başka pembe yok mu? Aa, keşke mor yapsaydık. Biz bunları teker teker buraya mı koyacağız şimdi? Oho, biz koyana kadar. Evet arkadaşlar, şimdi kekimizin kalıbını döküyoruz. Sen de dökül. Sen de dökül. Aa, şeyle şeyimiz aynı. Kek kabıyla su dökme kabımız aynı. Sunun neydi ya bunun adı? Hamur dökme kabımız aynı. <clears throat> Dırırıt. Bunu yaptık. Tabağımızda böyle bir pembe bir şey yapalım. Bu. En mantıklı şekil bu yani. Her şeyimiz böyle. Süsleyeceğiz. Yeah. Kırmızıyla mı süsleyeyim? Bakayım, kırmızıyla pembe yakışıyor mu? Yok. Açık pembe lazım bize. Açık pembe değil, bu yüzden mor. Mor da güzel olmuş. Açık pembe yok mu ya? O zaman sarı yapalım. Sarı sarı sarı. Sarışınlar çat. Evet. Hadi bunun üstüne süs de dökelim. Yuppi yuppi. Böyle bir süsleyelim. Sonra bunu da ekleyelim. Böyle. Hı. Pembe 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 pembe. Beyaz da koyacağım. Beyaz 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 beyaz. Aferin bana. Ellerim ellerim. Güzel. Pembenin önünü kapatıyorsun ya. Ama hı. Tamam. Eh. Birazcık da gökkuşağı koyalım. Acıdım gökkuşağına. Tamam. Böyle böyle birazcık pembe de koyalım. Gökkuşağında pembe yok. Hainler. Birazcık koyduk mu? Tamam. Hadi yuppi. E bunun üstüne bundan tek başka bir şey koyamıyor muyuz? Kız süs yiyecek ya. Yuhu! Vermişti ya bundan ama. Come tell me something at the feel. Lan vardı. Ha, onun yüzsüz hali. Pü yüzsüz. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Leoparlı. What the hell? O zaman biz bunu leoparlı şey yapalım. Ya da dur bakayım buna. Bakayım. Bu daha güzel ya. Bu şık. Bunu koyalım. Evet. Evet, evet. Silme bakayım. Hayır. Bunu silmek istiyorum ya ben. Allah Allah. Belamdır nedir başıma ya? Tell me. Çikolata. Tamam, birazcık böyle kalplerden koyalım. Yeter. Yeter.
Bir, iki, üç, dört, beş. Bunu koymuşuz ya. Beş. Tam ortasına Hello Kitty. Altı. Sonra yedi. Lan. Yedi. Ve sekiz. Bu da yeter bir dakika. Evet, kekimizi koyduk. Kapağını da kapatalım. Oturalım. Bu da bize beslenme veriyor. Bu sefer şık ve sade bir şey yapacağım. Hadi bu keki de yiyelim. Vay. Ağzı ne kadar büyükmüş. Ağzı da yok ki ha. <laughs> Biz sadece kekle tost mu yapacağız? Belki Hello Kitty'nin canı hamburger istiyor. Bye bye. China cheeseburger. Hmm, cheeseburger. Bu ne ya? Hadi. Ha, hepsini açmak istiyorsak. Hmm. Neyse biz bu sefer mavi bir kek yapalım. <clears throat> Böyle bir şey. Mavi ekmeğimiz nerede? Mavi bir ekmek yokmuş. Zaten nasıl olabilir? Bir dakika. Evet arkadaşlar, geliyorum. Bunu da döktük. Anne neredeyse.
Dükkanda değiller.
Sessiz ol. Arkadaşlar bu tost yaptıktan sonra başka da bir şey yapmayacağım. Çünkü yani başka bir şey yapamıyormuşuz zaten. Önerdiğiniz oyunları da yoruma yazın yani. Bunu da çevirelim. Çevir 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 çevir. Vale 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 vale. Tamam. Ya üstte durması lazım. Aa, ayağım ayağım ayağım. Ayağım ayağım. Tık. Tık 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 tık. Şimdi burada size özel bir şaheser yapmak istiyorum. Kalp çizeceğim. Şöyle bir kalp çizelim.
Hı, oldu. Ee, az önce hıyar koyamamıştık. Bir tane hıyar koyalım. Hıyar, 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 hıyar. Kes, kes, kes. Glass, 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 glass. Tüm hıyarlarını niye koymuyorsun? Ziyan olacak onlar. Bıdık, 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 bıdık. Kestim. Dört tane de bir yana koyacak. İşte hıyarlı tost. Ee, mavi yaptık tabağımızı. O yüzden mavi. Evet arkadaşlar. Bana hediye olarak bir şey veriyor. Ben de onu yapıyorum. Mavi ver bari. Aa, dondurmalı. Uyu. Sana ya koymayacağım. Bunu bozmak istemiyorum. Okey. Çok güzel oldu. Tak tak. Hı hı. Kapat. Hadi tostunu ye. Hepsini de üstüne verebiliyor. Evet arkadaşlar, yesin bizim tostumuzu. Ye, ye, ye. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hello Kitty beslenme çantasının serisini sevdiyseniz diğer videoda da yeni serisini çekeceğiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Video kapanmıyor.